İlluminati ve Gizli Topluluklar. Gerçek mi, kurgu mu? İnsanlık tarihi boyunca gizem ve entrika dolu fısıltılar kulaktan kulağa yayılmış, dilden dile dolaşmıştır. Saray koridorlarında, karanlık sokaklarda, gizli toplantılarda konuşulanlar, dünyanın kaderini etkileyen kararlar ve perde arkasındaki örgütlenmeler. Bu fısıltılar, yüzyıllardır hayal gücümüzü besleyen ve komplo teorilerinin doğmasına zemin hazırlayan gizli toplulukların varlığına işaret eder. İlluminati, Tapınak Şövalyeleri, Masonlar, Gül Haçlılar ve daha niceleri. İsimleri dahi ürperti, merak ve aynı zamanda bir miktarda endişe uyandırır. Bu örgütlerin ne kadarının gerçekten var olduğu, ne kadarının efsane olduğu ise hala tartışma konusudur. Peki bu gizli topluluklar gerçekten var mı? Yoksa sadece kurgusal birer üründen mi ibaretler? Varsa, amaçları ne? İnsanlığın geleceğini şekillendirme gücüne sahipler mi? Yoksa sadece kendi içlerinde dönen, dış dünyayı etkilemeyen gruplar mı? Bu videoda, tarihin derinliklerine inerek, İlluminati ve diğer gizli toplulukların izini sürecek, efsaneleri gerçeklerden ayırmaya çalışacak ve bu örgütlerin ardındaki sır perdesini aralamaya çalışacağız. Unutmayın, gerçek çoğu zaman kurgudan daha tuhaftır ve insan aklının sınırlarını zorlayabilir. Bu nedenle, bu konuyu incelerken hem şüpheci hem de açık fikirli olmak önemlidir. Hazırlanın, çünkü bu yolculukta, tarihin karanlık dehlizlerinde kaybolacak, akıl almaz iddialarla karşılaşacak ve kendi gerçekliğinizi sorgulamak zorunda kalacaksınız. İlluminati ve gizli topluluklar hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi unutun. Çünkü bu, sadece bir başlangıç. Bu video, sadece bir giriş niteliğinde olacak ve sizi daha derinlemesine araştırmaya teşvik edecektir. Illuminati'nin doğuşu. Aydınlanmanın karanlık yüzü. Illuminati'nin kökleri, 18. yüzyılın sonlarına, Bavyera'ya, bugünkü Almanya, kadar uzanır. 1 Mayıs 1776'da, Ingolstadt Üniversitesi'nde hukuk profesörü olan Adam Weishaupt tarafından kurulan Aydınlanmışlar Tarikatı, Orden der Illuminaten, akılcılığı, bilimi ve özgür düşünceyi savunan bir entelektüel hareketti. Weishaupt ve takipçileri, dogmalara, batıl inançlara ve dini otoriteye karşı çıkarak toplumu aydınlatmayı ve dönüştürmeyi amaçlıyordu. Aydınlanma çağının etkisiyle ortaya çıkan bu hareket, bireyin aklını kullanarak özgürleşmesini ve toplumsal ilerlemeyi hedefliyordu. Ancak Illuminati'nin idealleri kısa sürede radikalleşti ve örgüt daha gizli ve kapalı bir yapıya büründü. Örgüt, gizlilik ilkesini benimseyerek hiyerarşik bir yapıya büründü ve siyasi nüfuz elde etmeye çalıştı. Illuminati'nin amacı, dünyayı akılcı bir şekilde yönetmek, monarşileri ve dini kurumları ortadan kaldırmak ve yeni bir dünya düzeni kurmaktı.
Bu amaçlar, örgütün düşman kazanmasına ve kısa sürede Bavyera hükümeti tarafından yasaklanmasına yol açtı. Yasaklanma, Illuminati'nin faaliyetlerini yeraltına taşımasına ve daha da gizli bir örgüt haline gelmesine neden oldu. Illuminati'nin yasaklanması, örgütün sonu olmadı. Aksine, İlluminati efsanesinin doğmasına ve yayılmasına zemin hazırladı. Örgütün gizli faaliyetleri, radikal idealleri ve dünyayı değiştirme arzusu, komplo teorisyenlerinin hayal gücünü besledi ve Illuminati'yi yüzyıllardır süren bir efsaneye dönüştürdü. Günümüzde bile Illuminati'nin varlığına inanan ve örgütün gizlice dünyayı yönettiğini düşünen birçok insan bulunmaktadır. Masonlar. Taş ustalarından gizli efendilere. Masonluk, kökleri Orta Çağ'a kadar uzanan, dünyanın en eski ve en büyük kardeşlik örgütlerinden biridir. Başlangıçta, taş ustalarının ve katedral inşaatçılarının oluşturduğu bir lonca olan masonluk, zamanla sembolik ve felsefi bir karaktere bürünmüştür. Masonlar, ahlaki değerleri, kişisel gelişimi ve topluma hizmeti teşvik eden ritüeller ve semboller aracılığıyla bir araya gelirler. Masonluğun amacı, üyelerinin ahlaki ve kişisel gelişimine katkıda bulunmak, onları daha iyi insanlar haline getirmek ve topluma faydalı bireyler olarak yetiştirmektir. Masonluğun gizliliği, örgütü yüzyıllardır komplo teorilerinin hedefi haline getirmiştir. Masonlar, gizli toplantılar düzenler, karmaşık semboller kullanır ve üyeliklerini ifşa etmemeye yemin ederler. Bu durum, masonların gizli bir gündemi olduğuna, dünyayı perde arkasından yönettiklerine ve yeni bir dünya düzeni kurmaya çalıştıklarına dair iddiaların ortaya atılmasına neden olmuştur. Masonluğun gizliliği, hem örgütün kendi içindeki bağları güçlendirmeye, hem de dış dünyadan gelebilecek olası baskılara karşı korunmaya hizmet etmektedir. Masonluk, İlluminati ile sık sık ilişkilendirilir. Bazı komplo teorisyenleri, Illuminati'nin masonluğun içine sızdığını ve örgütü kendi amaçları doğrultusunda kullandığını iddia ederler. Ancak, bu iddiaların çoğu kanıtlanmamıştır ve masonluk, dünya çapında milyonlarca üyesi olan meşru bir örgüttür. Masonluk, birçok ülkede yasal olarak faaliyet gösteren, toplumda saygın bir yere sahip bir örgüt olarak kabul edilir. Tapınak Şövalyeleri. Kutsal hazine bekçileri mi, yoksa sapkın tarikat mı? Tapınak Şövalyeleri, 12. yüzyılda, 1. Haçlı Seferi'nin ardından Kudüs'te kurulan bir Hristiyan askeri tarikatıydı. Amaçları, kutsal topraklara giden hacıları korumak olan Tapınak Şövalyeleri, kısa sürede büyük bir güç ve zenginlik elde etti. Avrupa'da topraklar, kaleler ve bankacılık faaliyetleri yoluyla büyük bir servet biriktiren Tapınak Şövalyeleri, siyasi nüfuzlarını da artırdılar. Şövalyeler, zamanla sadece hacıları korumakla kalmayıp, aynı zamanda önemli bir askeri güç haline gelmiş ve Haçlı seferlerinde önemli rol oynamışlardır. Ancak, Tapınak Şövalyelerinin yükselişi, düşmanlarını da beraberinde getirdi. 13. yüzyılın başlarında, Fransa Kralı 4. Philip, Tapınak şövalyelerinin gücünden ve zenginliğinden rahatsız oldu. Kral Philip, şövalyeleri sapkınlıkla, putperestlikle ve eşcinsellikle suçlayarak Papa'yı şövalyeleri dağıtmaya ikna etti. Bir cuma günü, 13 Ekim 1307'de, Fransa'daki tüm tapınak şövalyeleri tutuklandı ve işkence gördü. Şövalyelerin mal varlıklarına el konuldu ve birçok üyesi idam edildi. Tapınak şövalyelerinin ani çöküşü, efsanelerin ve komplo teorilerinin doğmasına zemin hazırladı. Bazılarına göre, tapınak şövalyeleri, kutsal kaseyi veya diğer dini eserleri koruyorlardı ve bu sırları ölüm pahasına sakladılar. Diğerlerine göre, şövalyeler, Hristiyanlıktan sapmışlardı ve gizli ritüeller uyguluyorlardı. Tapınak şövalyelerinin mirası, günümüzde hala tartışma konusu olmaya devam ediyor ve popüler kültürde sıkça işleniyor. Skull and Bones. Yale'in Gizemli Kardeşliği. Skull and Bones, Kafatası ve Kemikler. 1832'de Yale Üniversitesi'nde kurulan gizli bir öğrenci kardeşliğidir. Üyelik, Yale'in en seçkin ailelerinden gelen sadece 15 öğrenciyle sınırlıdır. Skull and Bones üyeleri, mezun olduktan sonra siyaset, iş dünyası ve istihbarat gibi alanlarda önemli pozisyonlara gelirler. George Bush ve John Kerry gibi Amerika Birleşik Devletleri başkanları da Skull and Bones üyesidir. Örgütün üyeleri, genellikle toplumda önemli görevlere gelmeleri ve birbirleriyle sıkı bağları olması nedeniyle dikkat çekmektedir. Skull and Bones'un gizliliği, örgütü komplo teorilerinin hedefi haline getirmiştir. Örgütün gizli ritüeller uyguladığı, insan kafatasları çaldığı ve dünyayı perde arkasından yönettiği iddia edilmektedir. Bazı komplo teorisyenleri, Skull and Bones'un İlluminati ile bağlantılı olduğunu ve yeni bir dünya düzeni kurmaya çalıştığını öne sürerler. Örgütün faaliyetleri hakkında çok az bilgi bulunması, bu türden spekülasyonların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Skull and Bones, gizliliği ve elitist yapısıyla dikkat çeken, tartışmalı bir örgüttür. Örgütün gerçek amacı ve etkisi, hala bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Örgütün üyelerinin gelecekteki liderler olarak yetiştirildiği ve birbirlerine destek oldukları bilinmektedir. Ancak örgütün tam olarak ne yaptığı ve nasıl çalıştığı hala bir muammadır. Bilderberg Grubu. Dünyanın en güçlü insanlarının gizli toplantıları. Bilderberg Grubu, her yıl düzenlenen gizli bir konferanstır. Konferansa, siyaset, iş dünyası, medya ve akademi dünyasından dünyanın en güçlü ve etkili insanları davet edilir. Bilderberg toplantılarında dünya meseleleri tartışılır. Ancak toplantıların içeriği ve sonuçları kamuoyuna açıklanmaz. Toplantılar, genellikle basına kapalı olarak gerçekleştirilir ve katılımcıların ne konuştukları hakkında çok az bilgi sızdırılır. Bilderberg grubunun gizliliği, örgütü komplo teorilerinin hedefi haline getirmiştir. Bazı komplo teorisyenleri, Bilderberg grubunun dünyayı perde arkasından yönettiğini, hükümetleri manipüle ettiğini ve yeni bir dünya düzeni kurmaya çalıştığını iddia ederler.
Bilderberg toplantılarının içeriği ve katılımcıları hakkındaki bilgiler, genellikle sızdırılmış belgeler veya katılımcıların açıklamaları yoluyla elde edilir. Bu da örgütün etrafındaki gizem perdesini daha da kalınlaştırmaktadır. Bilderberg grubu, şeffaflık eksikliği ve elitist yapısıyla eleştirilen, tartışmalı bir örgüttür. Örgütün gerçek amacı ve etkisi, hala bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Örgütün savunucuları, toplantıların dünya liderlerinin serbestçe fikir alışverişinde bulunmaları için önemli bir platform sağladığını iddia ederken, eleştirmenleri ise örgütün demokratik süreçleri baltaladığını ve gizli bir güç odağı oluşturduğunu savunmaktadır. Komplo teorileri. Gerçeklik algımızın sınırları. Komplo teorileri, bir olayın veya durumun gizli bir grup tarafından planlandığı ve uygulandığı iddiasına dayanan açıklamalardır. Komplo teorileri, genellikle kanıtlanmamış veya çürütülmüş iddialara dayanır ve mantıksal hatalar içerir. Ancak, komplo teorileri, özellikle kriz dönemlerinde veya toplumsal güvensizlik zamanlarında yaygın olarak kabul görebilir. İnsanlar, karmaşık ve belirsiz durumları anlamlandırmak ve kontrol edebilmek için komplo teorilerine sığınabilirler. Komplo teorileri, İlluminati ve diğer gizli topluluklar hakkında sayısız iddia ortaya atmıştır. Bu iddiaların çoğu, kanıtlanmamış veya çürütülmüş olmasına rağmen, internet ve sosyal medya aracılığıyla hızla yayılır. Komplo teorileri, gerçeklik algımızı bozabilir, toplumsal kutuplaşmayı artırabilir ve şiddete yol açabilir. Özellikle sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte, komplo teorileri daha geniş kitlelere ulaşabilmekte ve daha hızlı bir şekilde yayılabilmektedir. Komplo teorilerine karşı eleştirel düşünce becerilerini geliştirmek, bilgi kaynaklarını sorgulamak ve mantıksal hataları tanımak önemlidir. İnsanların, duydukları veya okudukları her şeye inanmak yerine, bilgileri sorgulamaları ve farklı kaynaklardan teyit etmeleri gerekmektedir. Sembolizm. Gizli mesajların şifresi. Sembolizm, nesnelerin, renklerin, sayıların veya diğer işaretlerin belirli bir anlam veya mesajı temsil etmek için kullanılmasıdır. Semboller, sanat, din, siyaset ve kültürün birçok alanında kullanılır. İlluminati ve diğer gizli topluluklar, sembolleri gizli iletişim kurmak, üyelerini tanımak veya ideolojilerini ifade etmek için kullandıkları iddia edilmektedir. Semboller, örgütlerin iç iletişimlerinde önemli bir rol oynayabilir ve üyeler arasındaki bağlılığı güçlendirebilir. Örneğin, tek göz sembolü, İlluminati ile sık sık ilişkilendirilir. Bazı komplo teorisyenleri, tek göz sembolünün, Illuminati'nin her şeyi gören gözü olduğunu ve dünyayı kontrol ettiğini iddia ederler. Piramit, pentagram, altıgen yıldız ve diğer geometrik şekiller de gizli anlamlar taşıdığı düşünülen semboller arasındadır. Bu sembollerin anlamları, genellikle örgütün ideolojisi ve ritüelleriyle ilişkilendirilir. Sembollerin anlamı, bağlama ve kültüre göre değişebilir.
Bir sembolün İlluminati veya başka bir gizli toplulukla ilişkili olduğunu iddia etmek için somut kanıtlar sunmak gerekir. Sembollerin anlamlarını doğru bir şekilde yorumlamak için sembolün kullanıldığı bağlamı ve kültürel referansları dikkate almak önemlidir. Popüler kültürdeki İlluminati, gerçekliğin yansıması mı, yoksa kurgusal yaratım mı? İlluminati ve diğer gizli topluluklar, romanlarda, filmlerde, televizyon dizilerinde ve video oyunlarında sık sık konu edilir. Bu eserler, genellikle gizli toplulukların gizemli dünyasını, entrikalarını ve dünyayı kontrol etme çabalarını tasvir ederler. Popüler kültürdeki İlluminati tasvirleri hem gerçeklere dayanabilir, hem de tamamen kurgusal olabilir. Bu tasvirler, genellikle izleyicilerin ve okuyucuların ilgisini çekmek için abartılı ve dramatize edilmiş olabilir. Örneğin, Dan Brown'un Da Vinci Şifresi romanı, Tapınak Şövalyeleri ve Kutsal Kase efsanesini konu alır. Filmde, Illuminati'nin Vatikan'a karşı bir komplo kurduğu anlatılır. Video oyunlarında ise, İlluminati genellikle kötü niyetli bir örgüt olarak tasvir edilir ve oyuncular, Illuminati'nin planlarını engellemeye çalışırlar. Bu türden eserler, İlluminati ve gizli topluluklar hakkındaki algıyı şekillendirmede önemli bir rol oynar. Popüler kültürdeki İlluminati tasvirleri, genel olarak halkın İlluminati ve gizli topluluklar hakkındaki algısını şekillendirir. Ancak, bu tasvirlerin gerçeklikle ne kadar örtüştüğünü sorgulamak ve eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirmek önemlidir. Unutmamak gerekir ki, popüler kültürdeki eserler genellikle eğlence amaçlıdır ve gerçekleri tam olarak yansıtmayabilirler. Yeni Dünya Düzeni. Komplo mu, yoksa siyasi gerçeklik mi? Yeni Dünya Düzeni, küresel bir siyasi, ekonomik ve sosyal sistemin kurulması gerektiği yönündeki bir teoridir. Komplo teorisyenleri, yeni dünya düzeninin gizli bir grup tarafından planlandığını ve uygulandığını, bu grubun amacının ise ulusal egemenlikleri ortadan kaldırmak, bireysel özgürlükleri kısıtlamak ve dünyayı tek bir hükümet altında yönetmek olduğunu iddia ederler. Bu iddialar, genellikle dünya liderlerinin gizli toplantıları, küresel kuruluşların faaliyetleri ve ekonomik krizler gibi olaylarla ilişkilendirilir. Yeni Dünya Düzeni teorisi, İlluminati, Masonlar, Bilderberg grubu ve diğer gizli topluluklarla sık sık ilişkilendirilir. Bazı komplo teorisyenleri, bu örgütlerin yeni dünya düzeninin mimarları olduğunu ve dünyayı gizlice kontrol ettiklerini öne sürerler. Ancak, yeni dünya düzeni teorisi, kanıtlanmamış veya çürütülmüş iddialara dayanır ve mantıksal hatalar içerir. Bu teorilerin çoğu, somut kanıtlar yerine spekülasyonlara ve varsayımlara dayanır. Yeni dünya düzeni, siyasi bir kavram olarak da tartışılır. Bazı siyaset bilimciler, küreselleşme, uluslararası örgütler ve çok taraflı anlaşmaların yeni bir dünya düzeninin işaretleri olduğunu savunurlar. Ancak bu görüşler, komplo teorilerinden farklı olarak kanıtlara ve analize dayanır.
Bu siyasi analizler, genellikle küreselleşmenin olumlu ve olumsuz yönlerini değerlendirir ve uluslararası işbirliğinin önemini vurgular. Gerçeği arayışın sonu mu, yoksa başlangıcı mı? İlluminati ve diğer gizli topluluklar, tarihin derinliklerinden günümüze kadar uzanan gizemli ve tartışmalı örgütlerdir. Bu örgütler hakkındaki iddialar, komplo teorileri ve efsaneler, gerçekliği çoğu zaman gölgede bırakır. İlluminati ve gizli toplulukların gerçek olup olmadığını, amaçlarını ve etkilerini kesin olarak belirlemek zordur. Bu örgütlerin faaliyetleri hakkında sınırlı bilgiye sahip olmamız, gerçeği ortaya çıkarmayı zorlaştırmaktadır. Ancak, İlluminati ve gizli topluluklar hakkındaki araştırmalar, bize tarihin karanlık yönlerini, siyasi entrikaları ve insan doğasının karmaşıklığını anlamamıza yardımcı olabilir. Komplo teorilerine karşı eleştirel düşünce becerilerini geliştirmek, bilgi kaynaklarını sorgulamak ve mantıksal hataları tanımak önemlidir. Bu sayede, gerçekliği daha doğru bir şekilde değerlendirebilir ve manipülasyonlara karşı daha dirençli olabiliriz. İlluminati ve gizli topluluklar hakkındaki gerçeği arayışı, hiçbir zaman tam olarak sona ermeyecek bir süreçtir. Ancak, bu süreçte, akılcı düşünceyi, bilimi ve özgür ifadeyi savunmak en önemli görevimizdir. Çünkü gerçek, çoğu zaman kurgudan daha tuhaftır ve onu bulmak için sürekli olarak çaba göstermeliyiz. Bu video, bu arayışta size bir başlangıç noktası sunmayı amaçlamaktadır.